Kanalımdan herkese merhabalar. Alev Alev dizisinde yeni bölümde neler olacak? Çelebi yaptıklarını ödesin diyenler videomu beğensin. Sayımızı görmüş olalım. Gelecek bölümde Ozan'ın ölmediğini gören Çelebi hala kötülük peşindedir. Ömer ile Rüya daha mutluluğuna doymadan Ozan'ın ölümü onları sarsacak. Çelebi düğünün bitmesini ve durgun bir anın olmasını bekleyecek ve o anda ortaya çıkacak. Orada Ozan'ı öldürmek için elinden geleni yapacak. Ömer ve Ozan sevenleri onu gözyaşlarıyla sonsuzluğa uğrayacaklar. Çiçek daha önce herkesi uyarmıştı ama Rüya'nın inadı buna engel oldu. Çelebi eğer tahminlerimiz gibi Ozan'ı öldürecekse gelecek bölümlerde final olması bekleniyor. Dizimiz final olmasın diyenler videomu beğensin. Senaristleri sayımızı gösterelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.